Evet, selam. Bugün A H Phase'in incelemesi var. Ee, kanalda olması gerekiyordu. Çok uzun uğraşlar sonucunda bir şekilde aldık. Ee, birisiyle iletişime geçtim sağ olsun. Hatta şu anda izliyor biliyorum. Ama hiçbir şey anlamayacak çünkü kendisi Alman. E, bro, by the way, e, you are watching, I know, and you don't understand anything, <laughs> I know, but thanks for the games. Şimdi beraber eğitim odasında tankın incelemelerine, şey, zırhına beraber bakalım hocam. Conqueror'la bakıyorum, deliş arttırıcım var. A H Phase'in zırhına beraber bakalım. Seviye dokuz bir tank e, ama Conqueror'da seviye on top var biliyorum ama seviye dokuzda bir sürü tankta seviye on top olduğu için bir fark yaratacağını düşünmüyorum. Hatta daha iyi olur. Karşımızda A H Phase var. Ön altı kocaman gözüküyor. Yanakları A P mermiyle bakınca deliş arttırıcıyla bakan bir Conqueror'un topuyla ufak ufak deliniyor gibi gözüküyor. Gold'a geçince aradaki renk eşitlerini görüyorsunuz. Yanakları açılıyor. Sağdan ve soldan rahat bir şekilde yanaklarından yiyor. Deliş arttırıcılı bir iki yüz on beş B topu olduğunu unutmayın bunu. Ama dediğim gibi yine seviye dokuzda bir sürü seviye on top var ve karşınızdaki zırh profili böyle olacak. Eğer A H Phase'iniz varsa. <laughs> Ee, ön alttan H E ama bu A H Phase'in kötü olduğundan değil, iki yüz on beş B'nin topu olduğundan dolayı e, hayvan gibi H E delişimiz var. Yan açıdan paletten bakınca klasik bir Amerikan tankı, paletten direkt dümdüz A P mermiyi yedi hiç zorlanmadan. Ee, kabaca ön üstü çok kuvvetli. Gold mermi ön üstünün ne kadar kuvvetli olduğunu gördünüz zaten. Ön üstü çok kuvvetli. Ee, ön altı balon, e, her şeyi içine alacak. Kule zırhı da A P ile baktığında iyi ve aynı zamanda seviye sekizde Gold'la baktığınızda çok kuvvetli bir kafa zırhı var. Ama Gold mermiye geçtiğinizde seviye onda sizi üzebilir. Dikkatli olmanız lazım. Şimdi bir de full hull down'a geçtiği zaman bakalım K-, e, A H Phase'in kafa zırhı nasıl olacak? Gold mermiye direkt geçtim zaten. A-, A P mermi zorlayacak bizi. Gold mermiye geçince ve full hull down'a geçince burada tankın yanakları küçülüyor ama mükemmel böyle sektirebilen bir hale gelmiyor fark ettiyseniz. Böyle mesela şu an karşıdaki faz bir tamamen full down'da ve yine de yanakları çok küçük de olsa, e, denk getirdiğinizde çok rahat bir şekilde delebiliyorsunuz. Mesela şu an gold mermiyle bakıyoruz ve rahat bir şekilde burada yanaklarından delebiliyoruz. Sağ taraftaki yanak da aynı şekilde. Kupolası hala gözüküyor. Büyük bir kupolası var bu arada. Küçük sayılmaz. Ama tankın diğer yerlerinden sektiriyorsunuz. O paletten yediğinizde ilk başta zaten tank side scrape yaparken, e, yediği yan zırhından dolayıydı. Yani yan zırhı çok zayıf. E, kule yanakları oldukça, e, golda geçtiğinde ve hull down'a geçtiğinizde vurulabiliyor ama canavarla gösterdi bize ya. <laughs> Max Wargaming. Ama yine de, e, full hull down'a geçtiğinde gerçekten gir çıklarla falan iyi iş yapabilirsiniz diyebilirim. Şimdi A H Phase, e, ben bu tank hakkında görüşlerimi söyleyeceğim. Öbür replay'de ise Phase bir hakkında ben nasıl oynanması gerektiğini söyleyeceğim. Net bir şekilde şunu söylüyorum tank hakkında. Bu tank seviye dokuzun E beşidir ve bu konuda çok ciddiyim. E, E beşte nasıl oynuyorsanız, hatta seviyesine göre belki E beşten daha iyi bir tank olabilir. Bunu, e, net bir şekilde söyleyebilirim. Evet, seviyesine göre abi E beşten daha iyi. Niye? Çünkü E beşin ön üst zırhı bildiğiniz gibi on nokta üçten sonra değişti ve, e, nerflendi. Artık kafa zırhı bufflandı. Gövde zırhı nerflendi. A H Phase'in ön üst gövdesi çok güçlü.
Normal mermiyle veya gold mermiyle seviye veya tank fark etmeksizin çok güzel bir şekilde sektirebiliyorsunuz. Ve bakın bu maçta burada e, top tier çıktık ve top tier bir maçta yan zırhınızı bakın burada arkadaşımız çok güzel kullanıyor yan zırhını ve paletleri de geniş olduğu için ne kadar yan zırhı kötü de olsa geniş paletlerini kullanıp burada e, rakipteki tank da düşük seviye bir tank olduğu için atışlarını sektirebiliyor. Paletlerin güzelliği, bu paletler çok güzel ya abi, bu tank paletler çok iyi. Neyse. Yan zırhı dediğim gibi seviye düşük seviyelerdeki tanklara karşı, işini bilmeyen oyunculara karşı kalın paletli olduğu için iş yapıyor. Ve gövde üstü çok kuvvetli. Ee, aynı T L D gibi düşünebilirsiniz. T L D'nin de ön üstü çok kuvvetli. Bunun tankın da öyle. Ee, seviye veya tank fark etmeksizin gerçekten ön üst zırhına güvenebilirsiniz. Mermi de fark etmiyor. Gold veya normal mermi fark etmez. Oldukça güzel bir gövde zırhı var. Kafa zırhı ise şöyle. Ee, seviye sekiz bir maçta mesela böyle bir maça düştünüz. Böyle bir maçta rahatlıkla hull down yapabilirsiniz. Rahatlıkla hull down yapabilirsiniz. Tankın kupolası küçük değil. Büyük bir kupolası var. Dikkatli olmanız lazım. Eğer A F S çıkaran birisi olursa veya aranızda merak edenler varsa diye söylüyorum. Eğer rakibinizde ise nereden vuracağınızı öğreneceksiniz bu replay'de. Eğer sizde varsa nasıl kullanmanız gerektiğinizi öğreneceksiniz. Eee... Kupolası büyük, saklanması zor. Full hull down'a geçtiğinde de yine saklayamıyorsunuz kupolanızı ama yanakları, tank büyük, kafası çok büyük bir kafa ama buna rağmen yine de düşük seviyede özellikle sekiz dokuz çıktığınız maçlarda çok güzel şekilde sektirebilirsiniz hull down'a geçtiğinizde. Seviye on maçlarda ise gold mermi yanağından birazcık aim aldığınızda, birazcık aim aldığınızda böyle güzel bir şekilde sektirebilirsiniz yanaklarından. Ee, zırhı bu şekilde. Hareketliliğini söyle-, söyleyecek olursam ise tankın hareketliliği güzel. Böyle bir zırha, böyle bir cüsseye göre ben bu tankın kıvraklığını ve hareketliliğini beğeniyorum. Gerçekten güzel. Bu da çok güzel bir H E mermi geldi. Ee, kıvraklığı ve hareketliliğini ben beğeniyorum A E Phase'in. Ee, ve aynı zamanda böyle bir cüsseyi böyle bir hareketle götürmek gerçekten keyif veriyor. Bu arada bu atış ön üst zırhından sekti. Ee, hareketlilikle bahsettik. Başka topundan bahsedelim. Tamamen bir E beş topu. Hareket halinde vurabilirsiniz ama birazcık nişangahınız diğer Amerikan tanklarına göre birazcık daha fazla büyüyor hareket halinde. Ama e, Amerikan topu neydi kısaca söylememiz gerekirse hareket halinde vurabilir, snapshot atabilir. E, ama full aim aldığınızda da iş yapabilir. Her şeyi bir şekilde yapar ama e, işler böyle en bir yaptığınız şeyin en iyisini yapmaya geldiğinde bazen sizi üzebiliyor. Ama böyle hızlı atışları olsun, yarım aim atışları olsun, hareket halinde atışları olsun, snapshotlar olsun. Bu atışları çok rahat yaparsınız. Full aim aldığınızda da sizi böyle illallah ettirmez. Ama e, bir İngiliz topu isabeti, bir Alman topu isabeti olmadığını da unutmayın diyebilirim. <clears throat> Başka tank hakkında söylemem gereken bir şey var mı? Yok abi. Seviye dokuzun E beşi ve aynı zamanda dediğim gibi e, seviye farkından dolayı E beşten daha iyi bir E beş bile diyebiliriz bu tanka. Bu arada bu tankın oyundaki en nadir tank olduğunu bilmeyenler varsa şu an öğrendiniz. Bu tank oyundaki en nadir tank. E, bir, birisi zaten Kenny Otsu aklınıza gelecek. Kenny Otsu en nadir tanklardan bir tanesi. Diğeri de bu. Bu, bu videoyu çekmeden önce BlitzStars'tan bu tankların sahiplerine baktım. Kenny Otsu'ya sahip olan kişi sayısı bütün serverda e, sekiz yüz küsürken bu tanka sahip olan kişi sayısı iki yüz elliden birazcık fazlaydı. Bu tankı nasıl alacaksınız onu da göstereyim size. Önce maça bakalım. Böyle iyi bir maçta bize ne kadar kredi bırakmış. üç buçuk hasar, üç buçuk hasar, beş kill, Master madalyası, güzel maç. Zaten tankı çok fazla kişi oynamadığı için Master kasması çok tatlı olur. yüz altmış yedi bin kredi burada bize bırakmış. Burada ise arkadaşımız çok güzel bir şekilde skorunu göstermiş. Bu tank nasıl alınıyor? Bu tankı almanızın tek bir yolu var. O da Battle Pass'te Premium e, Battle Pass'i almanız, ya daha doğrusu Premium Pass almanız ve bu Premium Pass'i fulllediğinizde buradaki kutudan e, şu zımbırtılar var ya, bunlar hocam doldurup buradan kutuyu açmanız ve bu kutudan da yüzde sıfır nokta sıfır beş olasılıkla A H F'si çıkarmanız lazım. Zaten bu kutuyu sadece Battle Pass'i aldınız, e, Premium Battle Pass'i aldınız ve fulllediniz. Sonrasında ekstra görevler alıyorsunuz ya, ekstra görevler zaten bu kutuyu bir kere açabiliyorsunuz. Yani ayda bir kere eğer bütün Battle Pass kutularını, pardon, bütün Battle Pass'leri satın alıyorsanız ayda bir kere açıyorsunuz bu kutuyu. Ondan da yüzde sıfır nokta sıfır beş ihtimalle A H F çıkartmanız gerekiyor. Ee, arkadaşımız çok ballı gerçekten. Hazır bizi anlamıyorken hocam çok ballı bir e, arkadaş diyelim. <laughs> Sonrasında devam edelim. Şimdi tank peki nasıl oynanmalı? Ben bundan bahsedeyim. Şimdi seviye dokuz sekiz çıktığınız maçlarda, yani top tier çıktığınız maçlarda hayvan gibi oynayabilirsiniz. Önde e, palet zırhı dediğim gibi biraz kalın paletleri var. Yan zırh kötü de olsa palet kalınlığı güzel. Böyle ince side scriptler yapabilirsiniz. Seviye sekiz ve dokuz çıktığınız maçlarda, top tier çıktığınız maçlardan bahsediyorum. İnce atışlarla, pardon, ince açılarla atışları sektirebilirsiniz. Kafa zırhı özellikle seviye sekiz ve dokuz maçlarda çok etkili. Çünkü sizi delecek olan rakipler sadece seviye dokuzlar. Seviye sekizlerin böyle isular falan olması lazım sizi delmesi için. O da şey değil, kağıt yapmıyor. Conqueror'la baktığımız e, gibi gözüküyorsunuz. Ama onun dışında seviye sekizde bir sürü tank var ve karşınıza I S U'nun gelme olasılığı o bir sürü seviye sekiz kombinasyonundan bir tanesi sadece diyebilirim. Yani kafası oldukça iş yapar seviye sekiz ve dokuz çıktığınızda. Peki dokuz on çıktığınızda bir de bu, bu arada seviye dokuz se-, e, tankların benim sevmeme sebebim şu. dokuzuncu seviye kötü bir seviye. Çünkü tam arada olduğunuz bir seviye.
Ve aynı zamanda yüzde elli sekiz, yüzde elli, yani yüzde elli seviye sekiz, yüzde elli seviye on çıkacağınız anlamına gelmiyor. Bu, e, bak ilk başta bakınca hani yüzde elli seviye sekize çıkarım, yüzde elli seviye ona çıkarım diye düşünüyorsanız böyle değil. Çünkü bu oyunun en çok oynanan seviyesi seviye on ve seviye on matchmaking'ini yaparken araya, e, seviye dokuzları atması daha yüksek olasılıkla, bu istatistiksel olarak, e, gözüken bir şey, ben sallamıyorum şu an. Genellikle seviye dokuz tanklarla seviye on maçlara daha çok çıkarsınız. Bu benim seviye dokuzu sevmeme sebebim. Aynı zamanda bu tankı oynuyorsanız veya karşınıza gelirse dediğim gibi daha çok seviye onlara karşı, yüzde altmışa kırk bu arada, o civarlarda bir şey. Daha çok seviye onlara karşı oynayacaksınız ve seviye on, bu arada bu atış kupoladan geldi. Seviye on tanklara karşı oynayacağınız için yanak zırhınız, e, sizi üzebilir. Bir de tankın ön altının büyük olduğunu unutmayın. Hani E beş gibi kavisli bir ön altı yok. Bir Alman ön altı gibi kalın ve yiyen, pardon kalın demişim, büyük ve yiyen bir ön altı var. Bunu unutmayın. E, bu oynayan kişileri zora sokar. Mesela bu maçta da gördüğünüz gibi seviye on bir maç ve zorlanmadan burada rakip deliyor. E yetmiş beş burada seviye dokuz bir tank olmasına rağmen hem mouse topu olduğundan dolayı hem de burada, e, kupolasına alttan bakmasına rağmen E yetmiş beş bizim burada faz birimizin kupolasına vurdu. E, seviye dokuz on çıktığınızda, yani low tier çıktığınızda, düşük seviye çıktığınızda maçlarda sizi üzecek, e, zırhı var ama burada bir tank bitmiyor. Tankın hareketliliği çok iyi olduğu için bu sefer de tankın hareketliliği devreye giriyor. Yani bir yere bırakma olsun, geri hızına mesela baksanız yirmi ile geri gidiyorsunuz ve tankın ivmelenmesi çok iyi gerçekten. Baktınız abi artık kafa zırhınız ve gövde zırhınız bir yere kadar, seviye on çıktınız, sizi zorluyor o zırhınız ve hareketlerinizi kullanıp tankı alıp başka bir yere götürebilirsiniz. Ee, yani her türlü şekilde oynayabilirsiniz. Mesela bu benim hesabımda olsa ben sev-, bana seviye dokuzu sevdirir bu tank. Ee, en azından çok fazla, hatta en az girdiğim seviyeden bir tanesi olmasına rağmen yine de ben seviye dokuz oynatır. Çünkü A E Phase olduğu için değil, tank güzel olduğu için gerçekten güzel. Ama O P bir tank değil, kesinlikle overpowered bir tank değil. Ee, gayet dengeli. Seviye dokuzun E beşi ve seviyesine göre E beşten daha iyi bir tank olduğunu ben düşünüyorum. Ah. Evet, üç bin üç yüz vurduk seviye yüksek, pardon düşük seviye çıktığımız bir maçta. Güzel bir hasarımız var. yetmiş beş bin kredi bırakmış burada bize. Bu da böyle takım skorumuzdu. Buradan arkadaşımız bizi anlamasa da bir daha teşekkür ederim. Belki çevirir, manyak bir şeyler yapar. Ee, Discord'a katılmayı unutmayın. Görüşürüz.